Merhaba, bugün satılık.net'te yeni bir ilanla karşınızdayız. Sahibinden Bora 2000 model Comfortline 60 bin lira demiş. Ordu Altın Ordu. Altın Ordu'daymış. Model bir tane Volkswagen Bora, kilometresi 219 binde. Bir resimlere bir bakalım. Ona göre devam edelim. Motor evet güzel temiz. Acil bir ilan, yani acilen satılıyor. Açıklamayı bir okuyalım. Son fiyatmış arkadaşlar. Ev alacağımdan dolayı fiyat piyasasının altındadır. Yani hemen arkadaşı arayalım. Güzel bir Bora. Detaylı bilgi telefonda verilecektir. Mesaj ile telefon numarası bilgisi verilecektir. Aracı 2 yıldır kullanıyorum. Aracı alırken eksper yaptırdım için boya ve değişen hakkında bilgim yok. Araçta güneş yanıklarından dolayı boya masrafı olduğu için ona göre fiyat yazılmıştır. Motor akşamında en ufak sıkıntı yoktur. Volkswagen servisi bakımlıdır. Evet arkadaşlar, Ordu Altınordu'da bir tane güzel sahibinden Bora 2000 model. İlan sahibiyle iletişime geçmek istiyorsanız aşağıdaki linke tıklayarak satılık.net'ten ilan sahibine iletişime geçebilirsiniz. Hayırlı satış.